Herkese merhaba dostlar. Game Finisher kanalına hoş geldiniz. Valheim serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün daha bir sefer yapacağız. Haritayı biraz temizledim. Bakmadığımız yerlere baktım, biraz daha keşif yaptım. Hemen evimizin yakınında küçük bir dağ var. O dağı keşfedeceğiz. Yani üçüncü boss'u kesmeden önce buzlu ok yapmak istiyorum. Buzlu ok yaparken de dağdan alacağımız donmuş bezeleri kullanacağız. Onun için dağa doğru bir sefer yapıyoruz. Bizim yapacağımız küçük bir keşif olacak. Dağa gitmeden önce buz dirençli şarap almakta fayda var. Eğer buz dirençli şarabımız olmazsa dağda üşüyeceğiz ve enerjimiz yenilenmeyecek, yavaş yavaş öleceğiz. Böyle bir topa girmemek lazım. İlk başta buz dirençli şarap kullanıyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş kurt falan kestikten sonra da kurt postundan pelerin yaparak kendimizi soğuğa karşı muhafaza edebiliyoruz. Daha bismillah dedik, dağa girdik. Şimdi dağda nelerle karşılaşacağız? Biraz temkinli gitsem iyi olacak. Şurada bir kule var, ona bakarız. Çok yoğun bir canavar yok herhalde burada ya. En azından şu ana kadar bir şey göremedik. Aa bakın. Şurada bir tane ejder var. Bir tane de burada var. Tamam, o taraflara doğru biraz ilerleyelim. Ejderi hallettik. Bu da obsidyen yatağıymış. Çok güzel. Bu ejderi hallettik de ejderin şeyleri nereye düştü acaba? Bakın şu taş obsidyen yatağıymış. Şunu bir kazıyım bakayım. Aa, tek vuruşta indi. Çok güzel. Obsidyen ok falan açıldı. Bir şeyler açıldı. Tamam, eve gittiğimiz zaman ona da bakacağız. E, buraya düşmüş. Bu da ne? Donmuş beze. Tamam, bunu da buzlu ok yapabiliyoruz. Eyvallah. Demek obsidyenleri dağdan topluyoruz. Şuradaki yapıya doğru gideyim. Buraya ateşli okla gelecektim ya. Biraz acele ettim. Standart demir başlı okla geldim buraya. Ejderhanın sesi geliyor ama kendisini göremedim. Yaklaşınca o kendini gösterecektir bize. Aa, gördüm.
Bu ejderhalardan donmuş beze çıkıyor. Şu ana kadar bir tek ejderha gördük. Burada ne varmış? Sandık var. Buradaki sandıklardan ne çıkıyor? Buzlu okla kehribar inci çıkıyor. Buzlu ok direkt olarak açılmış oldu. Yine ejderha sesi geliyor. Abi ejderhadan başka yaratık koymamışlar mı buraya? Kurt murt olması lazım. Bu arkadaşa tek attık. Ateşli ok daha fazla vurur diye tahmin ediyorum. Aa, bu ne? Ejderha yumurtası. Ağırlık iki yüz. Direkt bütün kapasitemizi dolduruyor. Bu hoş değil. Ejderha yumurtasını neyde kullanacağız acaba? Herhalde onunla üretebildiğimiz malzemelerin bütün ihtiyaçlarını karşılayamadığımız için bir şey açılmadı şu anda. Dağın içine bir portal yapsak iyi olacak. Bu arkadaş da obsidyen. Obsidyenin ağırlığı neymiş? Şu ana kadar elli tane obsidyen toplamışız. Demek ki bir tanesinden fazla fazla çıkıyor. İki tane çıktı bundan mesela. O aşağıya doğru akıyor ama biz alamıyoruz. Şu ejderha yumurtasını şimdilik bırakacağım buraya. Bunu şuraya götürmeyi deneyeceğim. Oradaki sandığın içine koyacağım. Sonra da oraya bir tane portal inşa edeceğim. O portalla girip çıkacağız. Biz bu ağırlıkla oraya kadar çıkamayacağız. Obsidyenleri buraya attım. Bu sandığı aktif kullanacağız dostlar. Buraya da bir işaret koyalım. Burayı kaybetmeyelim. Portal yapma malzemelerini niye yanıma almadıysam o da biraz büyük bir hata oldu. Yeni gittiğimiz yerlere portal yapma malzemesiyle birlikte gitmemiz lazım. Aa, bakın şurada bir tane taş yapı var. Oraya doğru gidelim. Obsidyenler falan var. Onları sonra toplayacağım. Bu yapılarda neyle karşılaşacağımı bir göreyim. İskeletler varmış burada da. Bizim için kolay hedef oldu bu iskeletler. Yani ilk yapımızı biz buraya da yapabiliriz ya.
İlk yapımızı buraya yapacağız dostlar biz. Burası kesinlikle daha sağlıklı oradaki kulübeden. Burayı da işaretleyeyim. Hem de tam da dağın ortası. Çok uzaklarda ejderler var. Onları bu mesafeden vurabilir miyiz? Deneyelim bakalım. O ona tek attık. Güzel. Okçuluk yeteneklerimizi her oyunda kullanıyoruz dostlar. Burada sürekli doğuyor mu bunlar acaba ya? Vurdukça geliyor, vurdukça geliyor. Buz direncimiz bitmek üzere. Birkaç tane kurt bulmamız lazım ya. Dağın zirvesine de çıkalım. Evet beyler, dağımız burası. Biz şuradaki yapılara baktık. Şurada bir yapı daha varmış. Oraya doğru gidelim. Buz direncimi yenilemem lazım. Buz direncimin süresi bitti. Aşağıda iskeletler var sadece. O okçu kardeş. Etrafta görünürde bir şey yok. Bu daha küçük bir dağmış. Hızlı bir şekilde keşfedebiliyoruz burayı. Artık dinlenmiş hissetmiyormuşuz. Ben eve geçeyim. Bir dahaki geldiğimde portal malzemesiyle geleceğim. Şu noktaya bir portal inşa edeceğim. Hatta dönerken yanıma birkaç tane de obsidyen alayım. Burada bir yumurta daha varmış. Al bunu da. Bu kulemizi portal yapacağız dostlar. Obsidyenleri alıyorum, bunu bırakıyorum. Donmuş bezeleri falan da bırakabilirim. Sonra geldiğimizde bunları da alırız. Portalla rahat bir şekilde onları götürürüz. Her yer obsidyen dolu. Buradan bayağı bir obsidyen toplarız. Ben buranın tamamını temizlerim. Bir de gümüş yatakları var burada ama onları göremiyoruz. Onları görmek için lades kemiğine ihtiyacımız var. Onların yerini gösteren bir ekipman takmamız lazım. Çünkü onların tamamı toprağın altında. Bu fazla geliyor. Şunları bıraksam yetiyor mu? Yetmiyor. Yumurtayı hiçbir şekilde alamayacağım yanıma. Şöyle gideyim ben. Kurt falan bulamadık, ona üzüldüm. Bir dahaki gelişimizde buluruz diye umut ediyorum. Akşam olmadan evimize geçelim. Dinlenelim. Evet dostlar, obsidyeni aldığımız zaman alet rafında kilidi açıldı. Bu da tezgahı şu ana kadar geliştirebileceğimiz son seviyeyi geliştirmek için gerekli olan malzeme. dört tane demir istiyormuş. Bir dakika. Demir almamış mıyım yanıma? Kalay almışım yanıma. Şuradan dört tane demir alalım. Alet rafını da üreterek tezgahı son seviyesine getirelim.
Tezgah seviye beş diyor. Yani bildiğim kadarıyla oyunun şu ana kadar geliştirilmiş sürümüyle beşten yukarıya çıkartamıyoruz tezgah seviyesini. Burada da troll derisi pelerini üç seviyeye yükseltebiliyoruz. Bu altıncı seviye istiyor tezgah için. Yani biz bundan yukarıya geliştiremeyeceğiz pelerinimizi. Başka tezgahta bir şeyler açılmış mı? Buzlu ok açıldı. Obsidyen ok açıldı. Obsidyen ok delme elli iki diyor. Buzlu ok delme yirmi altı. Buz elli iki diyor. Başka neler var? Balçık bombası açılmış ama hiç üretmedik. Bak bunu da üretebiliriz şu anda. Balçık, reçine ve deri hurdası istiyor. Onu da üretelim. Başka da yeni açılan bir şey yok dostlar. Geri kalan hepsini ürettik zaten. doksan üç tane balçığımız var. Şu son seviye pelerinimizi de giyeyim. Zırhı üç oldu. ikiden üçe çıktı yani. Bu obsidyenleri şu an için kullanmayacağım. Onları da şimdilik buraya koyuyorum. Balçık bombamızı da üretelim. beş ezme hasarı veriyormuş. kırk da yere serme diyor. Üretebildiğim kadar üreteceğim. Balçık zaten başka bir şey yaramıyor galiba. Tamamdır. kırk beş tane balçık bombamız oldu. Bunları da kullanacağız. Ama şimdiki dağ keşiflerinde değil. Biz daha çok sıkıştığımız zamanlarda kullanacağız bunu. Buradan portalımızın etiketini değiştirelim. B'den D yapayım. Dağ etiketini koyayım buraya. Şimdilik burada D bağlı kalsın. Buraya portal ürettiğimiz zaman eve daha kolay dönebiliriz bu şekilde. Yanıma portal malzemelerini aldım. Dağa doğru bir yola çıkıyorum. Kapımızı, tezgahımızı koyduk. Şuraya da portalımızı koyalım. Bunu da D ile eve bir bağlayalım. Şimdi daha demin bir ejder saldırdı. Bizim merdivenleri yıktı. Yani şuradaki döşemeyi yıkmış. Bunları tamir edecek kadar ahşap aldım herhalde yanıma. Tamam. Aa, bu yumurtalar ışınlanamıyormuş. Tamam, yumurtaları o zaman kendimiz götüreceğiz. Bakalım ihtiyaç olursa götürürüz. Onun haricinde hiç götürmeye niyetim yok şu anda. Çatı yapalım ya buraya bir tane idareten. Aslında çatı da yapmasam, taşla kapatsam iyi olacak ama taş yontucu da yapmam gerekiyormuş o zaman buraya.
Bu ejderler burayı yıkar diye tahmin ediyorum ya. Neyse bakalım, gazamız mübarek olsun. Her yeri kapattık, bir burası kaldı. Orayı da kapatayım. Tamamdır. Böyle tezgahımız falan çürümez. Şimdi ateşli ok almayı ben yine unuttum ama artık kolay bir şekilde gidip alabiliyorum. Şu sandıktaki malzemeleri de götüreyim. Boş yere sandıkta yer kaplamasın. Sandığı da aşağıya alacağım zaten. Bunları da alayım. Bunları aşağı atarım. Şu yumurtaları buradan aşağı sallayayım. Kırıldı mı? Yok, kırılmadı. Güzel. Ben buradan düşüp düşüp dururum çünkü ben kendimi biliyorum. Şunları kıralım biz. Tamam, on numara oldu burası. Şimdi buraya bir sandık yapabiliriz. Malzeme yetersiz. Sorun yok. Şunları alayım. Onları bunun içine atacağız. Artık dağda da bir portalımız oldu dostlar. Şurayı hemen portal B olarak işaretleyeyim. Portal D. Rahat rahat git gel yapar. Orayı yavaş yavaş keşfederiz. Bir gece geçirelim. Tekrar gidelim daha. Bu sefer yanımıza ateşli okumuzu da alalım. Bunu kesinlikle denemek istiyorum. Anladığım kadarıyla obsidyenlerle ışınlanabiliyoruz. Evet, yanlarında ışınlanamaz filan diye bir işaret yok. Obsidyenlerle ışınlanabiliyoruz ama yumurtalarla ışınlanamıyoruz dostlar. Bu obsidyen değil. Boş yere kırmayalım. Şuraya bakmıştık. İskeletler vardı orada. Keşfetmediğimiz bölgeler var. Oralara doğru gidelim. Neden karşımıza hiç kurt çıkmadı onu anlamaya çalışıyorum bir yandan da. Ateşli ok da çok bir şey değiştirmedi dostlar. Belki demir ok da aynı şeyi vuruyordu yani. Oo, kurt bulduk sonunda. Kurt kaç vurdu? on beş vurdu bize. Çok fazla vurmuyor. Kurt dostum, seni kestiğim için üzgünüm. Ejderha yatağı açıldı. O yatağımızı değiştireceğiz. Şurada bir kurt daha var. Bunları evcilleştireceğiz dostlar. Belki bir sonraki bölüm evcilleştiririz.
Kendimize bir kurt sürüsü yapacağız. Kurt avı ganimeti çıktı. O tipi başladı. Güzel ortamı yaşatıyorlar bize ya. Kurt dişi çıkmış. Onu görmemiştik. Kurtlardan da yine çiğ et çıkıyor. Uçurumdan düştük. elli altı can gitti. Çok tehlikeli ya bu dağın engebeleri. Çok posta ihtiyacım var. Yoksa sizleri öldürmeye kıyamıyorum ama. Sizin gibi muazzam hayvanları. Dağın tamamını keşfettik dostlar. Aa, şurada bir alan kalmış. Gerçi tipiden dolayı çok bir şey göremedik ama dağ bölgesinde de tüm canavarları rahatlıkla kesebiliyoruz. Bizi zorlayan bir canavar yok yani. Aa, bir tane de run taşı varmış dağda. Bakalım bunda ne yazıyor? Yeni hikayede eklendi. Beni okuyanlar Ymir'in vücudundan doğma en kadim soydaşlardan olan buz ejderhanlarına dikkat etsinler. Ejderhan ne ya? Ejderhanların en yaygın türü ejder olarak adlandırıldığımız yavrularına değer veren erkek cinsi küçük canlılardır. Genellikle kayalık yerlerdeki yuvaların başında bekler ve yumurtalarını korurlar. Erkeklerin aksine dişiler daha büyüktür ve onlara daha az rastlanır. Lakin kızdıklarında çetin bir düşmana dönüşürler diyor. Yani bu kestiklerimizin, kolay kolay kestiklerimizin bir de büyükleri varmış. Dikkat edin sizi kıstırmasınlar diyor. Onlar da dikkat etsin, biz de onları kıstırmayalım. Bir bakalım topladığımız postlarla pelerin yapabiliyor muyuz? Dağda rahatlıkla hayatta kalabilmek için kurt postu pelerine ihtiyacımız var. Çünkü biz buna buz dirençli iksir yetiştiremeyiz. Her güne bir iksir gidiyor neredeyse. Hatta daha fazlası da gidiyor. Bizim portalda şurada görebildiğim kadarıyla. Öyle ölmeden yavaş yavaş portalımıza doğru bir gidelim. Aslında etrafta obsidyen falan varsa onları da toplayabilirim. Direncim bitene kadar. Başka yanımıza alacağımız bir şey var mı? Bunları zaten ışınlanamıyoruz bunlarla. Bu haliyle geçebiliriz. Evet dostlar, kurt postu pelerin açılmamış. Bunun nedeni herhalde gümüş de istiyor kurt postu pelerin için. Peki neler yapabiliyoruz şu anda kurt postuyla? Ejderha yatağını yapabiliyoruz. O da böyle bir yer kaplıyormuş. Bunun için ne istiyor? yedi tane geyik derisi, dört tane kurt postu, on tane tüy, kırk tane kaliteli ahşap, on beş tane demir çivi istiyor. Bunu üretelim ya.
Bu yatağımızı falan kaldırıp masayı kaldırıp buraya bir tane ejderha yatağı koyabiliriz. Başka ne gelmiş? Bir de şu gelmiş. Kurt postu kilim. Bunun için de dört tane kurt postu istiyor. Şu anlık kurt postlarını bunlara harcayayım harcamayayım bir kararsızlıktayım ama kurt postu pelerini yapamadığımız sürece biz bu buz direnci şaraba muhtacız. Bundan bol bol üretmem lazım benim. Ki daha olan seferlerime devam edebileyim. Yoksa orada barınma şansım çok yok. Şu ana kadar kaç tane buzlu ok yapmışız? beş tane buzlu ok toplamışız. on bir tane de donmuş bezemiz var. on bir tane donmuş bezeyle ne kadar üretebiliriz ki buzlu ok? Ona da bakayım. Bayağı üretiriz. Tamam. Biz buradan buzlu oklarımızı tamamlayalım. Yani yüz iki yüz tane buzlu ok yapabiliyoruz. Ondan sonra kütle kemiği bir ziyaret edelim. Artık onun işini bitirmemizin vakti geldi. Kütle kemiği keselim. Lades kemiğini alalım kütle kemikten. Ondan sonra da Portal D ile bu dağı temizleriz. Bakarız ne kadar gümüş topladığımıza. O dağdan topladığımız gümüşler bize yetmezse şurada biraz daha büyük bir dağ var. Bizim evimize biraz daha uzak ama olsun. Onu keseriz. Şurada bir dağ var. Buradan gemiyle de geçebiliriz evimize. Yani getireceğimiz gümüşleri o şekilde de getirebiliriz. Haritadaki dağlar bu şekilde. Temiz bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.